<laughs> Peki o paketlerde ne var, altın mı?
<laughs> Senin dişlerinde daha fazla altın var.
<laughs> Senin dişlerinde daha fazla altın var diyor. Ne komik adam değil mi? Hey patron, biliyor musun bu civarlar çok tehlikeli.
Ha öyle mi?
Elbette. Bu dağlarda bir sürü bandito saklanıyor. Çok kötü adamlar yani. Herkesi soyar bu tipler, özellikle de gringoları.
E, madem öyle mola vermesek iyi olacak.
Kendinize dikkat edin.
Ve bununla on etti.